Merhaba sevgili satranç severler. Bugün sizlerle kendi maçımı inceliyorum. Bu maçı seçmemdeki sebeplerden birisi belki de kaybettiğim en hızlı maç olabilir ve en kısa maç olabilir. Ee, başka bir sebep ise rakibimin şu an Hindistan'ın en büyük ustalarından olması. iki bin altı yüz gibi üstü bir reytinge sahip kendisi ve gerçekten çok güçlü bir büyük usta. Maç iki bin yedide oynandı arkadaşlar. Dünya Yaş Grupları Şampiyonası'nda Antalya'da oynandığı sırada ben de katılmıştım. Ve tabii ki Suri Vaibhav, beyazların adı, siyahlar Bartu Ersöz. Maça geçelim. E dört, E altı, D dört, C beş, at F üç oynadı beyaz. Ben D beş, E D beş, E D beş, at F altı, at C üç, D altı gibi bir devam yoluyla Benoni tarzı bir piyon yapısıyla oynamak istedim. Ama tabii ki beyaz at F üç çıkarak bunun önünü kesti. C çarpı D dört, at çarpı D dört, at F altı. Şimdi burada E beş piyon sürüşleri olmuyor arkadaşlar. Çünkü vezir A beş ile hem şah çekiyorum hem de piyonu alıyorum. Bu yüzden at C üç oynadı. D altı sürdüm E beş sürüşlerini kesmek için. Fil C dört, fil E yedi, F dört gibi bir hamle yaptı beyazlar. Ve burada maçı kaybeden hamleyi at B D yedi yapıyorum. Sebebi ise şu, şimdi gördüğünüz gibi fil çarpı E altı taş fedası yaparak F çarpı E altı, at çarpı E altı, beyazlar çok saldırgan bir pozisyonda kaldı. Burada vezir B altı oynuyorum. Normalde vezir A beş, at G yedi, şah F yedi, at F beş, kale E sekiz gibi varyant çok çok daha iyi olacaktı. Ben vezir B altı kötü hamle tercihi yapıyorum. At çarpı G yedi, şah D sekiz kaçıyorum. Bu da aynı zamanda kötü bir tercih. Yapmam gereken hamle şah F yedi, at F beş, kale E sekiz olmalıydı. Şah D sekiz kaçtığım zaman beyazlar at D beş gibi bir hamle yapıyor. Eğer maçta yaptığım gibi kötü tercih olan at çarpı D beşi yaparsak iki hamlede mat oluyoruz.
Kitaplara konu olan pozisyonu videoyu durdurup kendiniz de bulabilirsiniz. Ya da rakibim gibi masa başında at E altı, şah E sekiz, vezir H beş, mat gibi de bulabilirsiniz. Yaklaşık on üç hamlelik bir maç. Arkadaşlar gerçekten, e, hiç uzun değil. Minyatür yediğim birisinin şu an böyle bir büyük usta olması içimi bir nebze de olsa ferahlatıyor mu? Pek de ferahlatmıyor açıkçası. Turnuvada daha sonra hatırladığım kadarıyla arkadaşlar, e, iyi bir derece yapmıştı Suri Vaibhav. Zaten, e, çok genç yaşta büyük usta oldu. Hindistan'da bir ara, e, gelecek Anand diye haberleri çıktığını hatırlıyorum. Şu an bu söylediklerim tamamıyla içimi <laughs> rahatlatmak adına. Çünkü oynadığım kötü oyuna başka bir açıklama bulamıyorum. Bu oyunda benim belki de oynadığım en kısa, en hızlı biten maçlar arasında. Tabii ki belki de birazcık da en utanç verici olabilir. Ama her hata bize bir şeyler öğretiyor tabii ki. Bu maçtan sonra hiç bu kadar hızlı yenilmedim. Bu da böyle bir bilgi olsun arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer kendi yediğim minyatürleri görmek isterseniz likelayıp yorum atarsanız gene bu seriyi devam ettirebiliriz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.